Korkma. Bu haksızlıklar, bu gelecek kaygısı, bu geçim sıkıntısı geride kalacak. Korkma. Bu yalan siyaseti, bu talan ekonomisi, bu dolan düzeni bir kararınla son bulacak. Korkma. İhmallerin getirdiği enkazı tedbirli bir Türkiye kaldıracak. Korkma. İstikbal, istiklal kararlılığı ve birlikteliğiyle kurulacak. Korkma. Çünkü insanca yaşam korkmadan kazanılır ve ancak korkmadan insanca yaşanılır. Korkma. Devleti kendisi zannedenler gidecek. Devletin başına milletin kendisi geçecek. Korkma. Çünkü en büyük korkuları korkmaman. Kendi saltanatlarını sürdürmek için seni bayrak düşer diye korkutuyorlar. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. İstiklal Marşımızın kabulünün yüz ikinci yılında Mehmet Akif Ersoy'u ve İstiklal şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.